İzmir Kitap Fuarı'ndayız Savaş Bey. 25. TÜYAP'ın üstlendiği kitap fuarı bu. Sizce katılım nasıl?
Siz de hoş geldiniz İzmir Basın Mensupları Derneği olarak.
Çok teşekkür
Bu röportajı yaptığımız için size teşekkür ederiz.
ederim. Size teşekkür ederiz.
Tabii ki biz gönül isterdi ki kitap fuarı eğlenceli geçsin, güzel geçsin. Ama maalesef Kahramanmaraş ve diğer illerimizdeki, diğer 9-10 tane ilimizdeki depremden dolayı içimizde buruk bir sevinç var. Yani sevinç diyemem. Şu anda çok buruk bir acı var ve burukluk var üzerimizde.
Buruk mutluluk.
Evet. Gerçekten. Şu anda onlar sürekli yolda yürüdüğümüzde hep sürekli o deprem aklımızda. Çünkü o insanların vefat etmesi, o insanların evsiz kalması gerçekten içimizde büyük bir burukluk oluşturuyor. Hani bu yüzden yani ayaklarımız geriye gide gide fuara geldik.
Evet.
Hani katılım da çok yüksek diyemem diğer fuarlara göre. Tabii ki öğrencilerin gelmemesi ve maalesef depremden dolayı biraz burukluk var.
Evet. Peki Savaş Bey, sizin de yazdığınız kitaplarınız var.
Evet.
Bize biraz onlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Benim 3 tane kitabım var. 2 tanesi şiir kitabı, bir tanesi kişisel gelişim kitabı olarak. Hüzün Mevsimi ve Kadınlar şiir kitabım var. Sevilince, Sevilince İyileşir İnsan adlı bir şiir kitabım var. Ve Zarif Kalpler adlı bir kişisel gelişim kitabım var. Yine söylemek istediğim şu, hani bu kitaplarımızın tanıtımını yapmak isterdik, hani güzelce bir reklamını yapmak isterdik siz sevgili medya mensupları sayesinde. Ama maalesef hani depremden dolayı yine üzüntülüyüz, buruk bir acı var içimizde. Yani gündüzümüz, gecemiz belli değil. Çünkü sürekli hani o insanları düşünüyoruz, o insanlara yardım etmek istiyoruz. Ve o insanlara yardım edenler kuruluşların başında da siz geliyorsunuz.
Estağfurullah.
Görüyoruz WhatsApp'ta, Instagram'da yardımlarınızı falan görüyoruz.
İyi ki varsınız.
Allah sizden de razı olsun.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.
Sizden de. Savaş Hocam, ben aynı şeyleri tabii sizin için söyleyeceğim. Çok kıymetli işlere imza attınız bu süreçte.
Allah razı olsun.
O bölgeye tırlar gönderdiniz. Her şeyden önce ekranların başından veya telefonlardan izlemediniz, takip etmediniz. Oradaki o acıyı birebir paylaştınız. Sizi yakinen de tanıyorum. Gerçekten de yüreğinizi biliyorum.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Çok sağ olun.
Sizin gibi hassas yürekler hep olmalı. Hep kitaplar yazmalı. Hep insanlara ulaşmalı. İnsanlar da bu doğru kaynaklardan kitaplarını alıp okumalı.
Evet, evet.
Sizin gibi değerli yazarlar elinden olan kitapları okumalı. İyi ki varsınız. Gerçekten ileriki tarihlerde bu tür üzücü olayların yaşanmadığı, bir daha olmayacağı günlerde kitap fuarının tabii daha yoğun ve güzel eski kalabalıklığını da yakalayacağına inanıyoruz.
Size. Yaşamlar. İnşallah.
Peki efendim, buradan kitap severlere, kitap okumayı sevenlere mesajınız nedir?
Kitap okumaktan vazgeçmesinler. Çünkü en büyük cahillik kitap okumamaktır.
Zaten dünyamızda da görüyoruz, özellikle coğrafyamızda. Orta Doğu ülkelerine baktığımızda kitap okumamaktan dolayı sürekli diktatörler tarafından yönetiliyoruz. Sürekli diktatörler tarafından yönetilen bir halklar var. Orta Doğu özellikle. Neden? Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi kitap okumamak. Kitap insanın zihnini açar, kitap insanın görüşlerini farklılaştırır. Kitap fikir alışverişidir aslında. Yani yazar olarak biz yazıyoruz ama okur severler, kitap severler kesinlikle kitap okumalı ki dünyaya bakış açıları değişsin. Çünkü bir insan bir kitap demektir. Eğer siz bir kitap okursanız belki de farklı farklı yüzlerce düşünceye sahip olabilirsiniz. Yüzlerce yeni fikre sahip olabilirsiniz. Çünkü kitap bir yazarın araştırmaları sayesinde ortaya çıkan güzel eserlerdir. Yani bir yazar o kitabı yazmak için belki günlerce, belki aylarca, belki de yıllarca uğraşmıştır. Hatta Yahya Kemal Beyatlı bir şiirinde bir tane kelimeyi 10 yıl sonra bulup şiirine yazmıştır mesela. Sadece bir kelimeyi 10 yıl beklemiştir ki o şiiri tamamlanabilsin. Mesela biz yazarlar olarak da sürekli araştırma yapıyoruz, sürekli okuyoruz. Mesela biz de kitap severiz aslında. Çünkü ben de okuyorum. Mesela yılda belki 50-60 tane kitap okuyorum. Eğer kitap okumasam kitap yazamam zaten. Sözcük dağarcığım gelişmez.
Ne güzel ifade ettiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki varsınız. Gerçekten de bu yaşadığımız, ülkemizin yaşadığı acı günlerin bir an evvel artık son bulmasını diliyoruz.
Evet.
Bir daha böyle virüsler, afetler yaşanmamasını diliyoruz.
Evet, evet.
Ve hakikaten de daha iyi yarınlar, daha iyi bir Türkiye diliyoruz. Tabii ki gene vatandaşların, insanımızın burada rolü çok büyük.
Evet.
Yaklaşan seçimlerin de hayırlısı olmasını diliyorum.
İnşallah.
Evet.
Şöyle bir şey de söyleyeyim.
Lütfen.
Bütün seçmenlere sükunet çağrısında bulunuyorum. Hani siyasiler kendi arasında kavga edebilirler. Yarın meclise giderler, tokalaşırlar. Ama eşiniz olur, dostunuz olur, akrabanız olur. Kimse kimseyi kırmasın bu siyaset yüzünden. Lütfen.
Ne güzel dediniz. Sağ olun. İyi ki varsınız efendim.
Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Yani.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.